Sen ne yaptığını sanıyorsun? Nasıl yaparsın böyle bir şeyi? Ömer nasıl gelip orada karşıma oturursun? Niye geldin? Sen beni hiç mi düşünmedin?
Sen onu bunu bırak da söyle bana, ayrıldı mı Erdal'dan?
Ben sana demedim mi ben bir şekilde söyleyeceğim diye? Zor da olsa söyleyeceğim demedim mi? Ama sen ne yaptın? Geldin oraya oturdun karşıma. Ya adam şüphelendiyse senden?
Şüphelendiyse şüphelendi. Umurumda değil, bana ne ya, sen benim karımsın. Soruma cevap verecek misin artık?
Evet söyledim. Ayrıldığımı söyledim. Oldu mu? Ömer sen niye güvenmiyorsun bana? Hı? Niye anlamıyorsun beni? Söylemek istemediğimi mi sanıyordun?
Özür dilerim ama sen de beni anla. Ben o adamın senin yanında olmasına, sana bakmasına, elini tutmasına katlanamıyorum. Yalan yok, kıskanıyorum. Kıskandım da hep.
Sen Süreyya'yı öperken ben dayanıyordum Ömer Efendi.
Ben Süreyya'ya karşı bir şey hissetmedim ki. Senin gözlerine baktığım gibi bakmadım ona. Sana dokunduğum gibi dokunmadım. Seni öptüğüm gibi öpmedim onu. Sen yanımdayken kalbim yerinden çıkacak gibi oluyor. Ve bu kalp attığı müddetçe hep sana ait olacak. Ayrıca Erdal'dan ayrıldığın için ne kadar mutlu olduğumu anlatamam.
Ben de çok rahatladım. Ama çok aceleli davranıyorsun. Çok. Bize hata yaptırmandan, bir şeylerin daha kötüye gitmesinden çok korkuyorum.
Korkma. Bunların hiçbir önemi yok artık. Gerçek olan ne? Biz evliyiz. Öyle ya da böyle her şey açığa çıkacak. Ve biz bununla başa çıkacağız.
Bir şeyi unutuyorsun Ömer. Biz aynı değiliz. Ben farklıyım senden. Ben evlendim, boşandım. Benim bir çocuğum var. Yaşça senden büyüğüm. Hani böyle küçük farklar var ya aramızda.
Bunlar bizim bilmediğimiz şeyler değil ki. Biz bunları bilerek evlendik. Niye hala bunları söylüyorsun?
Benim için kolay değil. Hiç kolay değil. Aileme söylemek hiç kolay değil. Şu anda Erdal'dan ayrıldığımı evdekilere nasıl söyleyeceğimi düşünüyorum.
Ben karşılarına geçip nasıl söylediysem, sen de karşılarına geçip Erdal'ı bıraktım. Onu sevmiyorum diyeceksin. Bu kadar.
Aa. Tüh bak ben niye bunu hiç düşünemedim? Ne kadar kolaymış. Ben biraz abartıyorum galiba.
Kolay değil, biliyorum. Ama biz zoru seçtik. Ve ben bu zoru sevdim. Razıyım da. Sen de beni seviyorsan razı olmak durumundasın. Bu yaşadıklarımızın illaki bir bedeli olacaktı değil mi?
Biliyorum. Biliyorum, tabii ki biliyorum. Olacaktı.
Ben de seni çok seviyorum. Ama çok sabırsız davranıyorsun. Biraz mantıklı olmalıyız. Ne olur sakin ol diyorum sadece. Başka bir şey demiyorum.
Bunun adı sakinlik değil. Bunun adı korkaklık.
Yapma Ömer. Korkmuyorum. Sadece mantıklı davranmaya çalışıyorum. Lütfen. Sen de biraz mantıklı ol. Akıllıca davranmalıyız. Lütfen rica ediyorum senden bugün yaptığın gibi bir şey sakın bir daha yapma. Bak zarar vereceğiz çevremizdekilere, kendimize.
Akıl temkinli ve korkak davranır, tamam mı? Ama kalp bırak koyver. Kaptır git kendini der. Ben kalbimin sesini dinliyorum. Korkmadan bırakıyorum kendimi. Ama görüyorum ki senin aklınla kalbin arasındaki durum benimkiyle pek aynı değil.
E ne yapayım? Ben de senin gibi şuursuz mu davranayım, ne yapayım?
Öyle yap.
Oldu. İki şuursuz, gidelim toslayalım duvara, görelim Anya'yı Konya'yı.
Nereye toslayacaksak toslayalım. Razıyım diyorum. Ne olacak diyorum biz birbirimizi sevdikten sonra.
Ömer bak, gençsin. Anlıyorum heyecanını. Bu deli heyecanını anlıyorum. Gözünün görmemezliğini de anlıyorum. Yalan yok, hoşuma da gidiyor. Mutlu da ediyor beni. Ama ilişkide bir tarafın ayaklarının yere sağlam basması gerekiyor.
Kusura bakma, benim senin kadar ilişki deneyimim yok. Anladığım kadarıyla ben senin gözünde yeni yetme, heyecan dolu bir delikanlıyım. Yorum yapamayacağım dediklerim.
Ömer öyle bir şey söylemek istemedim. Ömer! Ömer! Of Ömer. Of.